Mayıs ayının başında bunları tarlaya ekmiş olduk ve on bir dönüm arazi şu anda tarlada ekili durumda. Ee, bugün kontrollerimizi yaptık. Yaklaşık olarak on beş yirmi gün sonra bitkilerimiz hasada gelecektir ve hasat e, organizasyonunu bu şekilde on beş yirmi gün sonra yapmayı planlıyoruz. Kenevirin gıda olarak kullanımı da süt olarak değerlendirme çalışmaları devam etmekte. Yine poğaça ve krokan gibi değişik tatlı ürünlerde kenevir ülkemizde çalışmalara başladı. Yalnız üretim için biraz daha vakit var ülkemizde e, üretim olarak yaygınlaşması için. Tekstilde bir hayli mesafe alınmış oldu. Şu anda yüzde elli beş altmış oranında kenevirden elde edilen e, e, iplikler ve tekstil ürünleri e, butik olarak üretilmeye başlanmış oldu. Tabii bu sene e, üretim geçen yıla göre biraz azalmış oldu sanayinin ihtiyacı ölçüsünde. Sanayiyle ilgili çalışmalar e, eğer gelişirse ve netleşirse kenevir ekim alanları artacaktır. Çünkü üretici kenevir ekmeye meyli var. Çünkü e, diğer rakip ürünlerden bir miktar daha fazla gelir getirdiği için. Tabii bu konuda özellikle pazar e, durumları ve e, süreklilik çok önemli çiftçi nazarında. Ürününü satabileceği yer bulduktan sonra çiftçi kenevir üretmede herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadığımızı görmüş olduk. Bundan narlı e, çeşitimiz arkada görmüş olduğunuz şekilde üç buçuk dört buçuk metre e, ortalama boya ulaşmış oldu. Bu sene iyi bir gelişim gösterdi. Herhangi bir e, kimyasal ilaç kullanmamamıza rağmen yabancı ot popülasyonu bir hayli az, e, bitki iyi bir rekabet sağlamış oldu. Vezir elli beş çeşidi Amasya Gökhöyük'te Tigem arazisinde üretime e, devam ediyor. Narlı'da Samsun Çarşamba'da üretime devam ediyor. E, yaklaşık olarak Narlı'dan bir ton civarında elit tohumluk elde etmiş olacağız. Vezir'de de üç ton elit tohumluk elde etmiş ülke olarak. Ve iki bin yirmi üç yılında bu iki çeşit üretim olarak çiftçinin hizmetinde e, yeteri kadar tohum çoğaltılmış şekilde çiftçinin hizmetine sunulacaktır.
Kenevirin en çok hasat kısmında mekanizasyona ihtiyaç var. Çiftçiler en çok e, hasat kısmında zorlanıyorlardı. Bunun için biz iki yıl önce bir makine geliştirdik. Yavaş yavaş şu anda e, daha verimli hale gelmeye başladı. E, ve bu sene de ilk defa Selim Hoca'nın e, çarşambada narlı denemelerinde, narlı tohumu denemelerinde hasadı biz gerçekleştireceğiz. E, bu sayede ya, e, zamandan ve işçilikten tasarruf edeceğiz. Bu sayede maliyetleri aşağı çekmiş olacağız. E, ve kenevirin ekilmesi açısından çiftçinin de önü açmış olacağız diye düşünüyorum. Çok güzel bir e, ekim olmuş, çok güzel bir tohum. Çünkü homojen bir yapı. E, hepsi neredeyse aynı incelikte, aynı uzunlukta. Bu da ileride biz esasen tekstil için bu işi dört yıldır yatırım yapıyoruz kenevir üstüne. E, böyle bir tohumun olması bizim geleceğimiz açısından da çok önemli, çok verimli.
Evet, olmuş gibi. Evet. Rengini gördün mü? Gördüm. Gerçek rengini aldı. Şu anda beş dakikalık yumurta e, beyazının direncinde. Orada kalbim biraz az buçuk direnç, e, ne kadar direnç göster.